Baba Kamer son derece yorgun.
Endişelenme Selma. Kamer doğurmaya hazırlanıyor.
Veterineri çağırmaya gidiyorum. Leyl, hadi bakalım. Korkma, iyi olacak inşallah.
İnanın bana efendim, buna hiç gerek yok.
Veterinerin bulunması bize hiçbir zarar vermez.
Baba bekle. Kamer doğurmuş.
Allah'a çok şükür. Baba oldun Leyl.
Bu gerçekten çok güzel bir tay.
Çok ilginç, rengine bakın.
Sübhanallah.
Adını Necme koyacağım. Ne dersiniz?
Benim için sorun yok. Leyl, sen ne dersin?
Kafasını sallıyor. Onay verdi demek ki.
Buyur müdür bey, hayırdır?
Şehrin yakınlarında bir evi arayıp onun ev sahibini tutuklamak için izin istiyorum.
Neden peki?
Ev sahibinin davranışlarından şüpheleniyoruz efendim.
Allah'ın gazabından Allah'a sığınırım. Ne kadar tehlikeli bir suçlama. Elinde kanıt var mı?
Kadı efendi, komşular bu eve birçok yabancı adamın gidip geldiğini söylüyor.
Bunu kanıt olarak kabul etmiyorum. Haksız yere insanlar suçlanıyor olabilir.
Peki arayıp soruşturmadan gerçeği nasıl öğreneceğiz söyler misiniz Kadı efendi?
Bu olayı bana bırak müdür bey. Ben kendim soruşturacağım. Selamun aleyküm ev sakinleri.
Aleykümselam efendim. Buyurunuz. İçeri girin. Ah bir saniye. Babama ilacını içirip sizinle ilgilenir.
Kusura bakma oğlum. Ee, seni karşılamak için ayağa kalkamıyorum.
Allah şifa versin kardeşim.
Çuhadan mı yoksa ipekten mi elbise istiyorsun?
Elbise mi?
Benim kızım buradaki en iyi terzilerden biridir. Ona mesleğimi öğrettim. Ama boynuz kulağa geçti tabii.
Allah kızını sana bağışlasın. Fakat neden ürünlerini çarşıda satmıyorsun?
Efendim, benim adım Safiye.
Çarşıda satsan daha çok para kazanmaz mısın?
Hasta babama kim bakacak efendim? Babama hizmet edip ona bakmak benim hayatımdaki en önemli görevdir.
Zavallı benim için evden hiç çıkmıyor. Burada çalışıyor. Müşteriler de hep eve geliyorlar.
Allah'ın katında çok büyük bir sevabı var. İki tane alacağım.
Aa, fakat bu çok fazla efendim.
Allah işini rast getirsin kızım.
Ne kadar iyi ve mücadeleci bir kız. Şimdi yeni elbisenin hikayesini öğrendim.
Her zaman insanların hakkında iyi düşünmeliyiz. Bir kanıt olmadan onları suçlamaktan uzak durmalıyız.
Hissettiğim kadarıyla Müslüman kadınlardan birinin hikayesini anlatmaya hazırlanıyorsun.
Aksine bugün dünyanın en iyi kadınının hikayesini anlatacağım.
En iyi kadın mı? Kim o?
Allah'ın seçtiği kadını, iman eden kadını, Hazreti Meryem Ana'yı, İsrailoğullarından fakir, fakat iyi yürekli salih adam İmran bin Esen, eşi Henne ile birlikte yaşadı.
Salih kocan İmran nasıl kardeşim?
İyi çok şükür. Allah'ın elçisi kocan Zekeriya nasıl?
Şükürler olsun ki o da çok iyi.
Yesabat bir şey mi oldu?
Yeni bir şey yok. Zekeriya'nın kavminin onu inkar ettiğini ve bitmeyen mücadelelerinden neler çektiğini biliyorsun kardeşim.
Her zaman her yerde Allah'ın elçilerinin durumu budur. Musa kendi toprağından kovuldu. İbrahim'i de yalanladılar.
Hazreti Zekeriya yaşlandı. Ben de onunla birlikte büyüdüm. Keşke ona yardım edecek ve destek olacak bir oğlan çocuk doğurabilsem.
Destek olan, yardım eden sadece Allah'tır.
Haklısın ey Henne. Allah'tan salih çocuklar vermesini isteyelim.
Eğer Allah bana bir çocuk nasip ederse onu vereceğim. Allah'ıma şehadet ederim.
Hepimiz öleceğiz ey Henne.
Çocuğu görmesini istiyordum. Bugünü bekleyerek yaşadı.
Kardeşim böyle söyleme. Kocan İmran Allah'ın emanetidir şimdi.
Doğurduğum zaman ne yapacağımı bilmiyorum.
Henne unutma, her şeyi Allah belirler. Kontrolümüz dışındaki şeylere de kafanı yorma.
Doğru söyledin Yesabat.
Bana Allah'a güvenmeyi öğreten Allah'ın elçisi Zekeriya'dır.
Allah daima onu koruyup yardımcısı olsun.
Geçmiş olsun. Şimdi nasılsın sevgili kardeşim?
İnşallah Allah sana da salih çocuklar doğurmanı nasip eder.
Amin.
Bebeğin kız olduğunu bilmeden onu Allah'a adamıştım.
Bu düşünce de nereden çıktı? Allah'ın katında kadın erkek eşitiz.
Ah, fakat erkeklerin iradeleri var. Onlar savaşlarda ve zorluklarda daha güçlü.
Hayrın nerede olduğunu bilmiyoruz ey Henne. Belki bu sakin kız bize ve bütün dünyaya hayırlı olacaktır.
Adını Meryem koymayı düşünüyorum.
Meryem. Ne güzel isim.
Ey kavim! Henne hanımefendi Meryem bebeğini doğurdu. Büyüğümüz İmran öldüğünden dolayı kızın sorumluluğunu üstlenmek için aday olacağım.
Bu sorumluluğu üstlenmeye ben de adayım.
Ben hepinizden daha zenginim. Meryem'in bebeğinin sorumluluğunu üstlenmeyi ben hak ediyorum.
Allah'ın elçisi Zekeriya, Meryem'in sorumluluğunu üstlenmek için konuştu. Zira ona en yakın olandı. Teyzesinin kocasıydı.
Pekala, pekala. Oklarla kurra çekelim. Kazanan Meryem'in sorumluluğunu üstlenir.
İşte oklar.
Onları çantada iyice karıştır aman ha.
Zekeriya.
Ee, bir kez mi yoksa üç kez mi çekeceğiz dedik acaba?
Hayır, belirlemedin.
O zaman üç kezdir.
Fakat bu çanta pek hoşuma gitmedi. Hadi nehre gidelim daha iyi. Ahşap okları suya fırlatacağım. Akıntının tersine giden okun sahibi kazanmış olacak, anlaşıldı mı?
Zekeriya, bir kez daha.
Ee, akımla giden mi yoksa akımın tersine giden mi dedik?
Sanırım akıntıyla giden demiştik.
Evet, doğru. Ben de sizinle aynı şeyi duydum.
Allah'ın elçisi Zekeriya onları Allah'tan korkmaya ve hileye başvurmamaya davet etti.
Üçüncü ve son defa yarışacağız ey Zekeriya.
Bu sefer açık açık söylüyoruz. Akıntıyla giden okun sahibi kazanır. Ona göre anlaşıldı mı?
Evet, bu bizim lehimizedir.
Yenilgiyi ilan etmekten başka bir çıkış yolumuz yok.
Belki de harcamalardan kurtulurum.
Seni her ziyaret ettiğimde namaz kılarken buluyorum Meryem.
Namaz Allah'ın lütfudur.
Bu ilginç meyve nedir?
Bilmiyorum.
Kış mevsimindeyiz. Kar dışarıdaki bütün evleri kapladı.
Evet. Sanırım namaza başlamadan önce kar yağdığını gördüm.
Merak ettiğim şu, bu yaz meyvesi nereden geldi buraya?
Teyze, gerçekten bilmiyorum. Allah'ın bize gönderdiği bir rızktır. Afiyetle ye.
Ne kadar lezzetli bir meyve. Daha önce hayatımda hiç tatmadım.
Lütfen kalanları Allah'ın elçisi Zekeriya Aleyhisselam'a götür.
Sana da biraz bırakacağım, yersin.
Çok şükür kendimi hiç aç hissetmiyorum.
Ama Meryem, hiçbir şey yemiyorsun.
Ve buna rağmen kendimi tok hissediyorum.
Kocam daha önce bana bu meyveden bahsetmişti. Bugün de onu kendi gözlerimle görüp tadına bakıyorum. Sen ne mübarek bir kadınsın.
Teyze, abartma. Ben Allah'ın merhametini dileyen kullarından biriyim.
Ey Meryem, Allah'ın bana rızkından vermesi için dua et.
Allah'ın elçilerinden biri olan Hazreti Zekeriya'nın duaları varken benim duamın ne değeri var ki?
Biliyorum. Fakat senin de dua etmeni istiyorum.
Allah'ım bize yardım et ve bizim için hayırlı olan şeye dua etmemizi sağla. Allah'ım benim sorumluluğumu üstlenip beni koruyan elçin Zekeriya'yı onurlandır ve beni büyütüp bana iyi davranan karısını da onurlandır.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. صدق الله العظيم.
Gerçekten de yüce bir kadın baba. İyi ama hikayenin sonunu getirmedin. Gerçekten çok merak ediyorum.
Hikaye henüz başlamadı. Daha seni şaşırtacak birçok şey var kızım. Şimdi iyi dinle.
Nasıl yani?
Allah insanları imanlarıyla imtihan eder. Hazreti Meryem validemizin imtihanı kaderi gibi yüce olacak.
Baba, Bakire hanımefendi diyorsun aynı zamanda. Nasıl hem hanımefendi hem bakire oluyor?
Acele etme ey Selma. Yarın inşallah sana her şeyi anlatacağım.
O zaman yarınki buluşmamızı sabırsızlıkla bekleyeceğim babacığım. İyi geceler.